Beylikdüzü Kolan Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi Kliniğinden Operatör Doktor Baran Şimşek benim ismim. Bugün sizlere toplar damar hastalıklarından en sık karşımıza çıkan venöz yetmezlik, yani daha sık bilinen ismiyle varislerle ilgili kısa bilgi aktaracağım. Özellikle ayakta çalışan meslek gruplarında, ailesinde varis olan bireylerde ve özellikle kadın cinsiyeti tercih eden bir hastalık olmakla beraber sadece görsel değil aynı zamanda fonksiyonel bir dolaşım problemidir venöz yetmezlikler. Tedavi edilmediği takdirde ilerleyen evrelerinde ciddi dolaşım problemlerine yol açmak suretiyle hayat kalitesini ileri düzeyde bozabilmektedir. Varis çorabı ve medikal tedaviyle takip etmektir. Aynı zamanda ihtiyacı olan tüm hasta grupları için üst düzey teknoloji içeren tüm varis ameliyatlarını, diğer ismi köpük tedavisi olmakla birlikte orijinal ismi skleroterapi olan enjektör ve ilaç vasıtasıyla varislere ilaç verme tekniğini, kılcal varislere lazerle müdahale etme yöntemlerinin tamamını hastanemizde uygulamaktayım. Hastanemize tüm hastalarımızı varis venöz yetmezlik anlamında kendilerini değerlendirmek, tedavi süreçlerini planlamak adına bekleriz.